Hello, sürpriz takı kavanozu part ikideyiz. İyi ki bu. Balık bu. Ben balık burcuyum. Çok şekermiş. Böyle bir şey var. Bu da böyle bir kolye. Bu daha güzeldi bence. Çok güzel. Şaka mı bunun güzelliği? O kadar güzel ki. İnanılmaz güzel ya. Şaka yapıyorsun ya. Bu benim hayatımda yaptığım en iyi alışveriş. Ve bu alışverişi bir neden yaptım. Yani biri benim için bu alışveriş yaptı ve harika yaptı. Ben balık burcuyum ve deniz kabuklarına bayılırım. Aile bir anım yok ama buna bayıldım. Yani teşekkür ediyorum. Sizi çok sevdiğim birim. Görüşmek üzere.